Kendinden vazgeçer.
Hazar!
Niye geldin ya sen gene buraya?
Gidiyorum. Dediğini yapacağım. Söylediklerini düşündüm, haklıydın. Gidiyorum Hazar.
İyi. İsabet. Git. Daha da geriye dönme Azize Hanım. Ne istiyorsun, ne bekliyorsun sen? <laughs> Benimki de lafa. Aziz Aslan Bey yaptığı pazarlığın karşılığını almadan adım atar mı hiç, değil mi?
Karnımda ilk tekmeni duyduğum anda ömrümü başkasına pay edeceğimi anlamıştım. O andan beri anne demeni bekliyorum.
Sana bir şey diyeyim Azize Hanım. Ben benim payıma senden hiçbir şey düşsün istemem. İstemem. Ama verdiğim sözün yükünü de taşımak istemem. O halde git. Ömrünü de, sevgini de, pişmanlığını da, daha neyin varsa al git, daha da kapıma gölgen düşmesin. Anne.
Teşekkür ederim oğlum. Allah'ım. Şimdi al canım. Şimdi al ki bütün günahlarımın bedelini bu sözün karşılığında kılım kıpırdamadan ödeyeyim.
Niye geldin?
Veda etmeye geldim.
Nasıl yani?
Buradan gidiyorum Reyyan.
Ne demek gidiyorum?
Hazar öyle istedi. Ben de yapacağım. Oğlum burada bensiz daha huzurlu nefes alıyorsa burada aldığım nefesten vazgeçeceğim.
Miran'a verdiğin söz ne olacak?
Oh Reyhan, neredeydin aradım seni?
Evet, a, duymadım ben, not yazmıştım ya.
Senin karımın yanında ne işin var?
Sonunda dediğini yaptın ha Reyyan. Miran'la Azize'yi bir araya getirdin.
Madem gidecektin, ne diye Reyhan'ın karşısına çıktın?
Karşılaştık biz Miran. Tesadüf.
Reyhan, karşılaşmak senin için tesadüftür. Azize Hanım için planlı bir hareket. Ne o? Yalan mı? Son bir umut. Reyhan'ın vicdanını oynamak için çıktın karşısına. Çünkü biliyorsun, Reyyan kıyamaz, babasıyla konuşur. Babası da Reyyan'a kıyamaz, seni yolundan çevirir.
Miran, haksızlık ediyorsun.
O zaman ne diye gelmiş? He? Ne istiyor?
Helallik almaya geldim.
Helallik. Ya ben seni gerçekten anlayamıyorum Azize Hanım. Karşıma geçmişsin, su ister gibi helallik istiyorsun. Ama affedilmek pahasına senden istediğim tek bir şeyi bile yapamıyorsun. Her şey çok kolay ama Füsun'a kızını vermek çok zor. Öyle mi?
Bilmediğin şeyler var.
<laughs> En sevdiğim lafa geldik. Bilmediğin şeyler var. Ben o bilmediğim şeyler neyse hiçbirini bilmek istemiyorum. Tamam mı Azize Hanım? Madem gitmek istiyorsun buyur. Yolun açık olsun.
Öyle olsun. Allah'a emanet ol.
Böylece gitmesine izin mi vereceksin?
Seni biraz olsun tanıyorsam Miran, hala oradasın. Ben gitmeden gitmedin.
Reyhan. Hadi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.